Kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçlarım. Sizler için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili aslan burçlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarım çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili aslan burçlarım. Beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Abone olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye'm, Azerbaycanlı kardeşlerim, Türkmenistan kardeşlerim, Almanya, Avusturya, Hollanda, Belçika, bütün Londra, bütün hepinize çok çok ayrıca teşekkür ediyorum. Beni izleyenin şansını versin. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım, sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz olur. Sağlık, para, aşk, kariyer neyse beni izleyenin şansını versin sevgili aslan burçlarım. Sevgili aslan burçlarım, Mart ayını yapıyorum tabii ki sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz olsun. Beni izleyenin şansını versin dedik. Sevgili aslan burçlarım, burcunuzu verdiğin ama çok güzel. Kalbiniz bu kadar güzel sevgili aslan burçlarım. Sevgili aslan burçlarım, ailenin içinde bir nankör kedi olabilir. Dikkat edin, sağı gösterip solu çarpabilir. Evli olanların mesela evlilik problemlerini bir kişi mesela ailenize gelip giden negatif saçan bir kadın olabilir. Dikkat edin. Sağı gösterip solu çarpabilir veya da evliliğinizde huzursuzluk yapabilir. Nazar olabilir. Negatif olabilir. Aslan burcunu verdiği mükemmel. Senin şansın çok açık. Sevgili aslan burçlarım, kendi burcunuzu verdi. Aslan burcundan bir müjde alabilirsin. Mesela kendine mesela müjde alabilirsin. Gel, çok güzel. Ama biraz yıkım olmuş. Mesela aile konusunda bir yani problem olmuş olabilir. Önceden olmuş olabilir. Biraz negatif var tabii, yıkım var. Yıkımı da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Negatif var tabii ki. Biraz sağlığınızdan test edebilir şu aralar. Göz problemi, göz tansiyonu olabilir. Sırt ağrısı olabilir, ayak ağrısı olabilir. Bunlarla yüzleşecek ve bitirecek Allah'ın izniyle. Sevgili aslan burçlarım, saçınızı şu aralar kestirmeyin, yaptırmayın. Mesela estetik yaptırmayınız. Aslan burcu olduğun için, ateş grubu olduğun için saçlarınız çok güzel. Mesela ama yani ettirmenizi, boyattırmanızı tavsiye ettirmem tabii ki. Şu haftalarda mesela biraz problem olabilir geldi. Saçlarınız çok güzel zaten. Sevgili aslan burçların saçları çok önemlidir. Çok güzel.
İş yeri kariyerinde başlangıçlarınız çok güzel olacak. Biraz korkularım var. Evliliği mesela fazla düşünmüyordunuz sevgili Aslan burçlarım. Evlilikten biraz yani evlenmiş boşanmış olabilirsin. Biraz sıkıntın var tabii ki, problem var tabii, negatif var. Evliliği fazla düşünmüyorsunuz sevgili Aslan burçları. Ama ruh ikiziniz geldi. İmzanızı atabilirsiniz sevgili Aslan burçları. Evlenmiş boşanmış olabilirsiniz. Tekrar ayağına gelebilir geldi. Çok güzel. Bir daha versin neyse. Ummadığın yere bir yere gidebilirsin. Mesela sen istemeyerek gidebilirsin. Ayrılık olabilir. Mesela bir kadın figüründen güzel bir, ya pardon güzel değil, biraz negatif olabilir. Yani üzüntü olabilir sevgili aslan burçlarım. Kadın mesela halan olur, annen olur, kaynanan olur, evli olanlar mesela. Bundan bir haber alabilirsin. Biraz negatif var. İstemeyerek olsa da hastaneye gideceksin çünkü. Bir daha versin. Ziyaret edebilirsin geldi. Yolunu tam hedefleyemedin çünkü sevgili aslan burçları. Mimarsın, mühendisliktir. Mesela senin yaradandan çok güzel ressamsındır mesela. Mimar, mühendislik, doktorluk, hemşirelik, avukatlık ve savcılık çok güzel. Mesela patronluk çok güzel geldi Allah'ın izniyle. İş yeri kariyerinde başarın, zaten alt tabakada çalışmazsın fazla sende. Aslan burçları yani çok başarılısın. Mucizeler sen de açıksın. Sizlerin de rüyalarınız yani tek tek olsa da görseniz de tam net çıkar sizlerin de sevgili aslan burçlarım. Yani bunları not edebilirsin. Gökyüzünün sürprizleri var sana da. Bazı insanlara anlatmayınız rüyalarınız mesela. Not edebilirsiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bazı negatif saçabilir. Yani rüyayı her adama anlatılmaz sevgili arkadaşlarım. İki yerden güzel bir paran geliyor. Para akışın geldiği gibi gidiyordu. Problemlerin vardı. Para konularından negatif vardı. Geldiği gibi gidiyordu. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela borç vardır, borcunu ödeyebilirsin. Emlak veya da işi satın alabilirsin, satabilirsin. Bir daha versin. Bir kutlama olabilir. İş yerinde, kariyerinde mesela kariyerinde yükselişin olabilir. Yani bir hediye alabilirsin, sürpriz alabilirsin. Maddi ve manevi çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Tam yolunu hedefledin. Su kenarına yürüyüş yapabilirsin, tatile gidebilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili aslan burçlarım.
Sevgili aslan burçlarım, annenizden güzel bir haber alabilirsin. Kız kardeşinden olabilir. Yani güzel bir maddi ve manevi. Mesela parayı önceden vermişsindir ödüş diye şu aralığa getirip verebilir. Sürpriz alabilirsin. Çok güzel, mutlu olacaksın çünkü. Beklemediğin para çünkü. Güzel bir hedefin var. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Toprak grubundan güzel bir haber alabilirsin. Kendiniz mesela ateş grubusun, toprak grubundan güzel bir haber alabilirsin. Boğa burcu olabilir. Boğa burcu olabilir. Başak burcu olabilir. Yay burcu, pardon arkadaşlar. Boğa burcu, Başak burcu, Aslan burcu kendiniz zaten arkadaşlarım. Kafam karıştı. Toprak grubundan müjde alacaksınız. Oğlak burcu olabilir, Başak burcu olabilir, Boğa burcu olabilir. Sevgili arkadaşlar pardon biraz kafam karıştı çünkü. Sevgili arkadaşlarım, avukattan veya savcıdan bir haber alabilirsin. Biraz üzüntü olabilir. Senin dilediğin gibi olmayabilir. Mahkemeden olabilir. Biraz üzüntü bir kağıt almış olabilirsin. Şimdi de alabilirsin. Önceden de almış olabilirsin. Bu biraz negatif var tabii ki. Negatifi de pozitife çevireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili aslan burçlarım, bir daha versin, ağır noktayı veremedi çünkü. Kalbi boş olanlar mesela ruh ikizini bulabilirsin. Evli olanlar üçlü bir problem varsa bunları da bitirebilirsin. Biraz sağlığınıza dikkat verdi tabii ki. Hastaneyi ziyaret edebilirsin ama bir şeyiniz yok. Tansiyon olabilir, göz tansiyonu olabilir. Yani biraz göz problemi olabilir, kulak problemi olabilir. Bunları da yüzleşecek ve bitirecek Allah'ın izniyle. Sevgili arkadaşlarım, İnşallah pozitiflerle olun. Hoşça kalın. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin sizlere gelmesine sevgili aslanlarım.